Cihazımızı kullanmaya hazır hale getirelim. İlk etapta 32'lik bir başlığımız var. Merhaba arkadaşlar. Bugün farklı derinliklerde ufak bir tabağımız, bir bileziğimiz ve madeni paramız var. Hepsinin derinliklerini göstererek sizlerle beraber ölçüm testini yapacağız. Gelin şimdi hep beraber derinlik testine geçelim. Evet arkadaşlar, toprak derinlik testimize başlayalım. Cep açma yöntemiyle ceplerimizi oluşturduk. İlk etapta 50 santimlik cebimiz mevcut. Burada 75 santimlik bir cebimiz mevcut. Tabağımız için 125 santimlik bir cep oluşturduk. Tek ufak madeni paralar için ayrı 40 santimlik bir cep daha açtık. Bunların hepsinde teker teker testimizi yapacağız ve sizlere göstereceğiz. Önce cihazımızı boş bir yerde sallayalım. İlk testimize bileziğimizle 50 santimlik cebimizden başlayacağız. Ali Bey alalım. Kusursuz net sesle 50 santimden bileziğimizi alıyoruz. Yine aynı bileziğimizde bu sefer 75 santim cebimize koyuyoruz. Ali Bey devam edelim. Teşekkürler. Şimdi 125 santime ufak bir tabağımız var. Onu koyuyoruz. Evet Ali Bey, lütfen devam edelim. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, son testimizi madeni paramızla yapalım. 40 santimlik cebimiz hazır. Evet, bir kontrol edelim. Evet. Şimdi madeni paramızı 40 santime yerleştiriyoruz. Evet, bir kontrolünü sağlayalım. Gördüğünüz gibi 40 santimden de paramızı aldı.